Merhabalar.
Merhabalar. Bugün e, kanalımızda el ele tutuşan futbol topu e, videosunu size e, göstereceğiz. Bu videoyu e, şu yüzden seçtik. Yani birazcık gündeme uygun olsun diye.
Çünkü görebileceğiniz üzere burada bir futbol topu var içerikle uygun olarak. Bugün de UEFA final maçı var. Yani biraz gündemle alakalı olsun dedik. Bu, bu yüzden de video içeriğimizi bu şekilde çektik ve biliyorsunuz ki yani eğer kanalımızda gördüyseniz bu e, el ele tutuşan futbol topunun el ele tutuşan çocuklar versiyonu da kanalımızda mevcut. Böyle videoda yapmıştık bir önceki sene.
Bu arada eğer bu talimatları yerine getirirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, ayrıca burada gördüğünüz futbol topunun e, şuradaki renkleri kırmızı, beyaz ve sarı. Yani burada kırmızı e, ve sarı olanın e, Galatasaray takımıyla bir ilgisi yok. Şu anda hangi takımla olduğumuzu e, söylemeyeceğiz. Buna gerek olduğunu düşünmüyoruz ama yani Galatasaray'la bir ilgisi yok. Yani e, herhangi bir takımı düşünerek yapmadık. Sadece şuradaki e, bu yanaklarını milli takımımızı düşünerek yaptık. O kadar.
Evet. Ve e, maçtan ötürü de çok e, ülkecek üzgünüz ve bir sonraki maçlarda çok daha iyi olacağımızı eminiz. Tamam, o zaman uzatmadan dilerseniz malzemelerimize geçelim. İlk öncelikle boya kalemlerimiz, yani ne renkte isterseniz yapabilirsiniz ve bir de kurşun kalem bu şekilde.
Kurşun kalemi yani öncesini çizmek için, keçeli kaleme geçmeden önce çizmek için kullanmanızı tavsiye ederiz aslında.
Sonrasında malzemelerimiz şu şekilde devam ediyor.
Makas, e, bunu etrafını kesmek için. Silgi ve kalem tıraş. Biz böyle birleşik bir şey bulduk ama siz ayrı ayrı da bulabilirsiniz. Biz evimizde şu an bunu bulduğumuz için böyle yapıyoruz.
Evet, şimdi yapılışına geçecek olursak
Bu şekilde başlayalım o zaman.
biz önceden hazırladık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir makasa ihtiyacımız var. Bunu e, kenarlarından keseceğiz. Fakat şöyle püf noktası var ki e, şuradaki kolların birleşim kısımlarını asla kesmiyorsunuz. Sadece şuradan çerçevelerini kesiyorsunuz. Bu kesmeye başlıyoruz.
Devam edebiliriz. Ee, <clears throat> yani bu şekilde oluyor. Bu arada buradaki talimatları lütfen yapın.
Evet. Şimdi bunu bu şekilde açıyoruz. Hassas bir şey. Kollarından, e, kopmaması açısından yavaşça açtık.
Şuradan.
Ve bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor.
Bu arada bunu A üç ile yaparsanız çok daha büyük bir şey elde edersiniz ve daha fazla yapabilirsiniz. Ayrıca isterseniz üst üste de yapabilirsiniz.
Ve, e, tabii ki dilediğiniz gibi şu kalan topları da, e, şekillendirebilirsiniz. Üstüne karikatür şeklinde, e, yüz, işte buradaki banddan istediğinizi çizebilirsiniz.
Ayrıca eğer kötü durduğunu düşünüyorsanız en baştaki ve en sondaki kol çıkıntılarını kesebilirsiniz.
Evet, böyle bir detay da var.
Hatta şöyle yapalım hemen.
Görmeniz açısından.
Bakın. Evet, görmeniz açısından nasıl gözüktüğünü. Bu şekilde gözüküyor öyle tek kolunu kesince de.
Ve evet.
Yani siz nasıl isterseniz artık bu durumda.
Etkinliğimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok basit malzemelerle yine çok basit bir, e, etkinlik fakat çok güzel bir sonuç ortaya çıkarıyor. E, videoyu bu, buraya kadar izleyip, e, bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sizin yorumlarınız, like'larınız, aboneliğiniz bizim için çok önemli. Bunları yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ee, umarım maçta da tuttuğunuz takım kazanır. Bunun dileğiyle videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.